Arkadaşlar bu dersimizde koligatif özelliklere geçiyoruz. Koligatif özellik demek çözeltilerin derişimine bağlı özellikler demektir. Peki nedir bu koligatif özellikler? Bunlardan birincisi buhar basıncı düşmesi, ikincisi kaynama noktası yükselmesi, 3 donma noktası düşmesi ve dördüncüsü de ozmoz olayıdır. Buhar basıncı düşmesinden hemen başlıyoruz. Arkadaşlar bir saf sıvıda uçucu olmayan katı bir madde, yani tuz, şeker gibi çözüldüğünde sıvının buhar basıncı düşer. Buhar basıncındaki düşme miktarı çözülen maddenin derişimi ile doğru orantılıdır. Yani ne kadar maddeyi çok çözersek oran olarak o kadar buhar basıncında düşme beklenir. Arkadaşlar şu anda çözeceğim ilk 3 soru buhar basıncının TT ile ilgili olan kısmıdır arkadaşlar. TT'de bunlar gelir. Daha sonraki sorularımız AYT sorularıdır. Şimdi 3 tane çözelti yukarıda verilmiş. Bu çözeltilerin buhar basınçlarını kıyaslayınız denilmiş. Aynı tür çözeltiler tuzlu su, tuzlu su, tuzlu su, %10'luk, %20'lik ve %15'lik çözeltiler. Arkadaşlar tuz oranı ne kadar yüksekse buhar basıncı o kadar düşük demektir. Yani 2'nin buhar basıncı en düşük olur. Oran ne kadar düşükse buhar basıncı o kadar yüksek olur. O zaman doğru cevap 1 büyüktür, 3 büyüktür, 2 şeklinde olmalı. Bu arada çözelti kütlesinin buhar basıncına bir etkisi yoktur. Hemen ikinci soruya geçtik. Kaptaki sıvılara üstte belirtilen maddeler ekleniyor. Buhar basıncı nasıl etkilenir diye sorulmuş. Bu arada alkolün buhar basıncının sudan büyük olduğu da hatırlatılıyor. Arkadaşlar alkolün buhar basıncı sudan düşükse su ortalama buhar basıncını düşürecek demektir. Tabii ki saf sıvılarda şeker gibi katılar buhar basıncını düşürürler. Arkadaşlar tuzlu suya su eklersek su oranı artacağından dolayı buhar basıncı artacaktır. Suya alkol eklersek alkolün buhar basıncı sudan büyük olduğu için ortalama buhar basıncını yükseltecektir. Geldik üçüncü örneğimize. Üç tane yine çözelti var ve bunların buhar basınçlarını kıyaslamamızı istiyorlar. Arkadaşlar bu tip sorularda şöyle yapın. Mesela 200 gram suda 40 gram tuz çözülmüş ya. O zaman 100 gram suda ne kadar çözülür? O zaman 20 gram olur. 20 gram tuz. Mesela 50 gram suda 10 gram tuz. O zaman 100 gram eğer su olursa 20 gram tuz olur.
1000 gram suda 500 gram tuz varsa 100 gram suda 50 gram tuz vardır. Gördüğünüz gibi 3. çözeltide tuz oranı daha yüksektir ama 1 ile 2 de aynı ve eşit. Bu yüzden buhar basıncı arkadaşlar 1 eşittir 2 büyüktür 3 olmalıdır. Şimdi arkadaşlar çözeceğimiz sıradaki sorular AYT sorularıdır. Ona göre takip edelim. 20 santigrat derecede 3 mol suda 2 mol şeker çözüldüğünde oluşan çözeltinin buhar basıncı kaçtır? Arkadaşlar P çözelti eşittir. Arkadaşlar P su çarpı N su bölü N toplamdır. P su 30 milimetre civa. Suyun mol sayısı 3 mol. Toplam mol sayımız 5 mol. 3 bölü 5 0,6. 6 kere 3 18. Arkadaşlar buradan 18 milimetre civa bulunur. Hemen geldik ikinci sorumuza AYT tarzındaki sorulardan. 8 mol suda 1 mol NaCl çözüldüğünde oluşan çözeltinin buhar basıncı kaçtır diye soruluyor. Arkadaşlar P çözelti eşittir. Yine P su çarpı N sodyum klorür bölü N toplam. P su 40 milimetre civa. Arkadaşlar böyle şurayı yanlış yazdım. Su olacaktı. Suyun mol sayısı kaç? 8 mol. Şu toplam kısmına 8 artı 1 9 olacakmış gibi insanın aklına geliyor ilk etapta. Arkadaşlar eğer ki çözülen madde iyonikse iyonların sayısını almanız gerekiyor. Yani 1 mol sodyum, 1 mol klor, buraya 2 mol almanız gerekiyor. 8 artı 2 10 mol olur. Sıfırları sildim. 8 kere 4 32 milimetre civa. Eğer ki çözücü ve çözülen maddelerin her ikisi de sıvıysa karışımın buhar basıncı nasıl bulunur? Yani mesela örneğin P su çarpı X su, suyun mol kesiri, P çözünen çarpı çözünenin mol kesiri toplamı bize karışımın arkadaşlar buhar basıncını verir. Mesela hemen bakalım sorumuza. 4 mol suda 1 mol alkol sıvısı çözüldüğünde elde edilen çözeltinin buhar basıncı kaç milimetre civadır? Yani şöyle yapacağız. P çözelti Eşittir. P su çarpı N su bölü N toplam artı P alkol çarpı N alkol bölü N toplam. Şimdi P çözelti eşittir. Suyun buhar basıncı kaç? 30 milimetre civa. Suyun mol sayısı 4, toplam mol sayısı 5. Artı alkolün buhar basıncı 80 milimetre civa çarpı alkolün mol sayısı 1 mol bölü 5 mol. Şimdi buradan 4 bölü 5 0,8, 8 kere 24, 24 milimetre buradan gelse 80 bölü 5'ten 16 da oradan gelse arkadaşlar toplam 40 milimetre civa olduğunu söyleyebiliriz. Yani burada karışımın buhar basıncı her iki sıvının buhar basınçları arası bir değer olduğunu unutmayın. 30 ve küçük olamaz, 80 ve yukarısı olamaz. Her iki sayısının arasında bir yer olmalıdır. Böylelikle arkadaşlar buhar basıncını bitirmiş olduk. Bundan sonraki koligatif özelliğimiz kaynama noktasıdır. Bundan sonraki dersimizde kaynama noktası yükselmesini size anlatacağım. Tamam.